iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı güz döneminde Senato'nun aldığı karar gereği e, devam ve devamsızlık durumları, yani yoklama alınacaktır. Öncelikle yoklama almanın bazı yöntemleri e, öğretim elemanlarına e, çekilen video ile gösterildi. Öğrenci olarak yapmanız gerekenlerden bir tanesini aktarmaya çalışacağım. Öğrenci olarak giriş yaptığınızda, örnek dersimize geldiğinizde yoklama yazan, her hoca bu yöntemle almak zorunda değil ama yoklama yazan yerde sizinle ilgili haftada çarşamba yirmi iki Eylül iki bin yirmi bir dördü yirmi geçe ve yirmi beş geçe arasında, yani şu andaki bulunduğumuz zaman diliminde e, öğretim elemanı dersin herhangi bir anında size e, yoklamanızı işaretleyin diyebilir. Bunu yapmak için Submit Attendance kısmına tıkladığımızda bir password istiyor. Bu password'ı burada da sizin adınız soyadınız görünecek. Bu password'ı öğretim elemanınız size muhtemelen canlı ders esnasında verecektir. Ben password'ı giriyorum ve burada olduğumu işaretliyorum. Gördüğünüz gibi doğru password'ı girdiğimde ve kendi durumumu işaretlediğimde burada self-recorded, yani kendini kaydettirdi ve var olarak işaretleniyor. dördü yirmi beş geçeden sonra ya da dört yirmiden önce burada herhangi bir link aktif olmayacaktır. Tabi siz durumunuzu işaretledikten sonra da burada bir link aktif olmayacaktır. E, lütfen her hafta eğer öğretim elemanını tanımlarsa hemen duyuruların altında yer alan yoklama kısmına tıklamayı ve canlı dersiniz esnasında ya da e, herhangi bir zaman diliminde öğretim elemanınızın size e, şifre yoklamanızı işaretleyin dediği zaman diliminde e, yoklamanızı işaretlemeyi unutmayınız.